Evet sevgili izleyenler, uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Korona bahanemiz oldu. Ben de bugüne kadar almadığım kadar şey almış oldum. Bayağı bir şey aldım yalnız. Bunları tek tek mi paket açılımı yapsam bilmiyorum ama yine de şimdiye kadar aldıklarımı size göstermek istedim. Bunların her biri benim ihtiyacım olan el aletleri. Evet, JCB'den başlayalım. Mesela bu şarjlı matkabı aldım arkadaşlar. Satıcıdan rica ettim. Hani bunları alıyorum ama yanında dedim hani hediye mediye bir şey gönderirsen sevinirim dedim. Ama arkadaş sağ olsun oralı olmadı. Bizi de umursamadı. Görüyorsunuz zaten Özyurt ticaretmiş. 2 adet yedek bataryayla geliyor. Bugün tripodum yanımda değil. Üzgünüm. O yüzden elimle yapacağım bütün işlemleri. Vallahi arkadaşlar ağırlığı falan güzel. Hani öyle dandik bir şeye benzemiyor. Tek elle video bu kadar oluyormuş arkadaşlar. Evet. Hemen burada bir deneme yapalım. Vidaların ağızları bozuk ama biz gene de bir deneyelim. Evet. Çok bozmuşuz ağızlarını. Evet. Maalesef ağzı bozuk olduğu için gücü yetmedi arkadaşın. Ya gücü yetmedi değil, gücü yetiyor ama ağız bozuk olduğu için döndüremiyor. Ürünümüz güzel. Hoşuma gitti. Yani çakma Devalt'lardan daha iyi diyebilirim. Çünkü birçoğunu denedim çakma Devalt'ların. Birinci ürünümüz buydu. İkinci ürünümüz arkadaşlar Maestro'nun sıcak hava tabancası. İçinden herhangi bir başlık çıkmıyor. 2 yıl garantili. Bunu Neyzen'den almıştım.
Evet, gördüğünüz gibi 2000 watt. Bayağı güçlü. Piyasada satılan diğer hava, yani sıcak hava tabancalarına göre gayet başarılı buldum ben bunu. Çünkü bunların birçoğunu ben daha önce denedim. Sadece şunu denemedim. Atlas'ın boya tabancası. Ki zaten burada da Max Extra'nın da yedek aparatlarını almıştım ben. Hava kompresörü için. Sprey tabancasını onu da denemedim. Hava tabancalarını falan kullanıyorum genelde. Onu da bugün kısmet olursa deneyeceğim. Bu da görmüş olduğunuz gibi böyle bir ürün arkadaşlar. Sıra Atlas'a geldi. Evet, bu da Atlas'ın boya tabancası. Görmüş olduğunuz gibi. Yani motorlu bir alet olmasına rağmen öyle ağır değil. Onu söyleyebilirim. Ondan sonra arkadaşlar Corona'nın, daha doğrusu Carona'nın, İtalya Corona otomatik kararma maskesini aldım. Bunu da kullandım. Kullanmadım demeyeceğim. Dediğim gibi birçoğunu kullandım bunların. Maske gayet başarılı. Tepkimeleri falan güzel. Görmüş olduğunuz gibi bu da Corona İtalya. Hani şöyle bir deneme yapabilir miyiz diye merak ediyorum. Bir saniye. Evet, güneşe geldiğimiz zaman hemen gördüğünüz gibi karartıyor. Gördüğünüz gibi anlık. Evet, böyle arkadaşlar. Yani maskenin kararma tepkimesi de güzel. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi Max Extra'nın hava tabancaları grubundan bir paket aldım. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde ne var? Hava tabancası var, lastik şişirme aparatı var, yağdanlığı var. Gördüğünüz gibi bir de ne diyorlardı buna? Spiral hortumu var. Bir de boya tabancası var. Şimdi bakalım. Şu hava tabancamız.
Şu yağdanlığımız. Boyutları küçük değil arkadaşlar. Bayağı var. Şu hava tabancamız. Ve bu da tankı. Malzeme kalitesi gayet güzele benziyor. Bu da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lastik şişirme aparatımız. Çıkaralım. Evet, görüntümüz bu. Yani gayet güzel arkadaşlar. Çünkü 130 liraya almıştım bunu. Seti komple tamamını. Yani diğer ürünlerle kıyasladığımız zaman hani kaliteli markalarla değil de basit markalarla kıyasladığımız zaman Max Extra her zaman iyidir. Çünkü ben bunun 10 yıldır elektrikli testeresini kullanıyorum. Daha doğrusu elektrikli ağaç motorunu kullanıyorum. Gayet başarılıydı. Bunun da öyle olacağını düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kadarlık bir malzeme kutusu. Bunu da kaldıralım. Sırada Atlas'ın görmüş olduğunuz gibi titreşimli zımparası. Kutusu toz tutmuş. Bayağıdır evde duruyor boş boş. Bunu hiç kullanmadığımı anlayacaksınız zaten. Renklerin canlılığından belli oluyor. Ama arkadaşlar cidden ağır bir makine. Bir de arkadaşlar bunlar A101'den alınan atlaslardan değil. A101'den alınan atlaslar yeşil oluyor. Ve o yeşiller cidden kalitesiz. Onu size söyleyeyim. Çok çabuk elinizde kalacak malzemeler. Bunlar kırmızı renkli olanlar genelde kaliteli olan serisidir Atlas'ın. Çünkü benim bir yeşil Atlas spiralim vardı, avuç taşlamam. Oradan hatırlarsınız. Görmüş olduğunuz gibi bakın bu da kırmızı. Sadece tozlanmış. Ve cidden ağırlar arkadaşlar. Yani bunlar A101'de satılanlar gibi kuş tüyü gibi bir şey değiller. Bunun da içinden işte yedek kömürü, anahtarı filan çıkıyor.
Bunda içinde yedekleri mi varmış yoksa bizimkiler mi almış koymuş emin değilim. Zımparaları var. Muhtemelen bizimkiler almıştır bunu. Almışken alalım diye. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yokken, yani YouTube'da ben yokken, uzun zamanlık aradayken bunları aldım. Kendi kendime evimde, bahçemde bir şeyler yaptım, eğlendim, vakit geçirdim. Diyeceksiniz ki abi madem bu kadar şeyi aldın, niye video çekmedin? Vallahi inanın çekecek vaktim olmadı. Bir arada YouTube'u çok boşladım. Çünkü yani bir gelirim kazancım olmuyor artık. Yani sıfıra sıfır gidiyoruz. Yani aldıklarımı karşılayamayacak hale getirdi beni YouTube. O yüzden hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugüne kadar aldıklarımın hepsi tamamı bunlar. Aldıklarımı, yaptıklarımı göstermeyeceğim. Hatta şöyle bir ucundan göstereyim yaptıklarımı. Kaynak makinemi göstermemiştim sizlere. Şöyle sandalyeler yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Bulduğum eski şeyleri mesela çöplerden, şu masa gibi yeniliyorum. Ayaklarını göreceksiniz zaten. Ayaklarını komple temizledim, boyadım. Biraz tozlanmış şu ara. Yani yaptığım şeyler bunlar arkadaşlar. Daha büyük bir koltuğum da vardı. O biraz sıkıntılı. Şöyle ben size bir göstereyim ufaktan. İşte böyle merdiven başlarına tutunabilmek için işte şöyle şeyler yaptım. Gördüğünüz gibi zımba gibi oldu hepsi. Uğraşıyorum yani arkadaşlar böyle işte. Bahçeli ev olunca insan uğraşıyor. Uğraşacak bir şeyleri oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar da sarımsaklarım. Evet arkadaşlar, yeni videoların gelmesini istiyorsanız cidden abone olun, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çünkü benim buna ihtiyacım var. Aksi halde maalesef YouTube'la ilgilenemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.